Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda aracımızın görmüş olduğunuz gibi radyatörünün değişimini göstereceğim. Ee, radyatöründe gördüğünüz gibi burada bir daha önce bir tamir işlemi görmüş. Ama zamanla gördüğünüz gibi yapıştırmanın altından terleme oluyor. Yani araba yüksek devirde kullanıldıktan sonra, motor ısındıktan sonra burada alttan terlemeler artıyor arkadaşlar. Marka olarak Kale markayı tercih ettim arkadaşlar. Eskisi de Kale'ymiş. Şöyle kutusunu göstereyim. Arkadaşlar ben de sizin gibi ilk defa radyatör sökeceğim. Ee, neyle karşılaşacağım bilmiyorum. Sadece gördüğüm kadarıyla iki tane hortum var. İki tane hortum söktüğümüz zaman radyatör alırım gibi düşünüyorum. İki hortum burada. Diğeri de şu hortumun devamı altta. Bakın orada bir kelepçe var. O kelepçe. O kelepçeye ulaşamazsam muhtemelen şu yan taraftan sökerim. Direkt hortumla beraber alırım diye düşünüyorum. Ben de sizinle birlikte ilk defa yapıyorum. Bakalım yapabileceğim mi? Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak radyatördeki suyu boşaltacağız. Altına bir leğen koydum. Ee, şuradaki beyaz tıpayı açarak e, içindeki suyu boşaltacağız şimdi. Tabi bu arada motor suyu, motorumuz soğuk. Yani sıcak değil. Şimdi o tıpayı sökelim. Akıyor arkadaşlar. Şu kapağı söktüm arkadaşlar. Kapağı söktükçe sökünce akmaya başladı. Yani ilk burayı sökün, sonra kapağı açın aşağıdakini. Şimdi bu aka dursun. Biz şu hava filtresinin kısmını sökeceğiz. Hem bu, bu arada boşalmış olur. Evet arkadaşlar, o iki civatayı söktükten sonra bu hava filtresinin bu borusunu söküyoruz. Buradan kaldırıp şöyle çektiğimiz zaman geliyor arkadaşlar. Bunlar neymiş lan? Sonra bunları çıkarıyoruz. Bunlar çok basit. Bunları çıkardığımız zaman radyatörümüz büyük bir kısmı e, boşluğa düşüyor zaten. Şimdi de fanımızı yerinden sökelim. Sonra hortumlara geçelim. E, fanda şu aynı şuradaki söktüğümüz gibi on numarayla sökülüyor.
Fanın alt tarafındaki cıvataları söküyorum. Son cıvatayı da söktükten sonra fanımız boşa çıktı. Arkadaşlar istiyorsanız hortumları söküp radyatörü beraber çıkarıp fanı ayrıca çıkartabilirsiniz ama ben böyle tercih ettim. Takımım da uygun olduğu için zorlamadan çıkarabildim ama takımımız büyükse e, önce radyatörü çıkarıp sonra fanı ayırabilirsiniz. Fanın bir soket, soketi var arkadaşlar, onu çıkarıyoruz. Şimdi geldi iki tane hortumun kelepçesini çıkarmaya. Bir tanesi kolay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan direkt şöyle açıp çıkarabiliriz ama alttaki e, kelepçe yeri aşağıda kaldığı için biraz zor çıkacak gibi geliyor. Yani oraya kelepçem yetmeyebilir. Hazır hortum sökmüşken buradaki küçük hortumu da sökelim arkadaşlar. Bu da kolayca çıkıyor. Motorumuz önü boşaldı arkadaşlar. Şimdi buranın bir temizliğini yapayım. Genel olarak elime ulaştığı yerlerin temizliğini yapayım. Ondan sonra radyatörümüzü takıp yeni antifrizimizi ekleyeceğiz. Ee, antifriz eklemeden önce temizlemeyi düşünüyorum. Yani eğer imkanınız varsa şu hortumların içinden bir su tutarak e, içinin pasını tamamen alabilirsiniz. Benim öyle bir imkanım olmadığı için ben şu an bidondan su dolduracağım. E, temizleyebildiğim kadar temizleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, temizliği yapıyorum. Bir yandan da e, tabii dediğim gibi imkanınız varsa hortumların içinden su sallandırıp içine devir daim yaptırabilirsiniz. Ben şuradan suyu basıp üflüyorum. Üfleyince şu alttan çıkıyor arkadaşlar biraz. Böyle böyle içindeki suyu temizleyebilirsiniz. Arkadaşlar takmadan önce radyatörümüzün şu kapaklarını kontrol edelim. Ee, tam kapandığından. Şimdi takalım. Ters takıyorum. Şimdi hortumu takalım.
Evet arkadaşlar, fanımı şimdi takacağım. Hortumlarımı taktım. Direkt aşağı doğru salıyoruz. Temizliğini yapıp geri yerine takalım. Evet arkadaşlar, e, temizliğini yaptım. Şimdi geldi e, hava filtresinin e, borusunu takmaya. Evet arkadaşlar, son civatamızı sıktık. Sıra geldi e, radyatör suyumuzu koymaya. Bu arada radyatör alırken yanına sıfır kapak gelmiyor. Eski kapağı kullanacağınız. Gördüğünüz gibi şimdi buradan su koyacağız. E, kastrol mavi, mavi renk. yüzde elli saf su, yüzde elli de antifriz koyacağım. yüzde elli karıştırıp koyalım. Hortumları sıkarak birazcık suyun hareket etmesini sağlıyorum. Sonra motoru çalıştırıp devir daim yaptıracağız. İçindeki hava boşluğu kalmasın.
Kalan suyu tam üç litre almadı. Ee, kalanını da yedek su deposuna boşaltalım. Evet arkadaşlar, fanımız da çalışıyor gördüğünüz gibi. Ee, harareti yükseltti, yani sıkıntı yok. Tekrar motor soğuyunca tekrar suyunu kontrol ederiz. Eğer eksiği varsa doldururuz. Yedek depomuz da gördüğünüz gibi bu şekilde. İşlem bu kadar arkadaşlar. Ee, video beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.